Hocam burun estetiğinde burnu kaldırdığımız zaman dudak da kalkıyor mu?
Hadi bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim bir nem alsın.
Evet, hani bu da önemli bir soru aslında. Şimdi biz burun ucunu tabii ki ne yapıyoruz? Kıkırdak desteğiyle veya dikişlerle yukarı doğru kaldırıyoruz. Sabit durmasını sağlıyoruz ki o düşüklüğü gidermek için. Fakat birçok hastanın onu tabii çok düşük olanları diyor ki hocam benim burun ucunu kaldırdığım zaman işte dudağımla birlikte kalkar mı? Aslında dudakla birlikte kalkmaz.
Kalkmıyor. Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır.
Burada aslında buradaki şu dudak burun açısının mesafesi biraz genişler, uzar yani. Bu normaldir. Kalktığı zaman bu şekilde gözükür. Bu normal bir şeydir. Hani dudak kalkmaz. Fakat biz tabii burun ucunu kaldırdığımız zaman buradaki mesafe açıldığı için bazı hastalar mesela dudağı ince olanlar bundan rahatsız oluyorlar. O zaman ne yapıyoruz? Bu tür hastalara lip lift yapabiliyoruz.
Ne dedi, ne dedi?
Lip lift yapabiliyoruz. Lip lift dediğimiz şey nedir? Buradaki bölgedeki derinin fazlalığını alıp dudağı biraz yukarı doğru kaldırmak. Kalıcı bir iştir bu. Fakat biraz böyle iz riski vardır. Bunu alternatif olarak uygulanabilir.
Geçiyor mu hocam sonra o iz?
Tabii geçiyor ama hani bir iz riski var. Bazı hasta bunu istemiyor mesela. O tür hastalara ne öneriyoruz? Dudağı çok ince ise mesafe açıldığı için dudak dolgusu. Ben hani dudağı ince olan hastalarıma %90 öneriyorum bunu. Yani bu dudak dolgusuyla birlikte daha güzel, daha güzel bir profiloplasti dediğimiz yan profil geçişi daha güzel oluyor. Yani bunu da tavsiye edebiliriz. Onun dışında yine botoks uygulanabilir. O da yine mesafeyi biraz daha korur. Hani bunlar da ameliyat sonrası yapılabilecek şeyler.
Estetik görünümü tabii daha arttırmış oluyoruz.
Aynen öyle. Bir de tabii şu var mesela bazı hasta bir de şunu soruyorlar. Hani onu da ben ekleyeyim.
Bir sorum olacak.
Kızma, sor haydi.
Mesela burnu buradan kesmiş, burada hocam mesela iz kalır mı diye bir soru geliyor bazen hastalarımızın aklına. Yani burada tabii çok küçük böyle estetik dikiyoruz. 6 ay kadar sonra ortalama belli belirsiz hale geliyor. Bazen de hiç kalmıyor. O yüzden hani hastalarımız burada burun ucunda burada iz kalır mı şeklinde bir endişe duymaları yersiz. Hani tamamen yakını geçiyor. Hani bunu da bilgilendirmek lazım.